En önemlisi psikoloji yönetimi. Bence altın cümle şu. Dünyanın en iyi trader'ı bile olsan manuel trade sürdürülebilir bir şey değildir. Bunu ispatlayabilirim. Bir borsa spekülatörünün anıları kitabı. Jesse Livermore, Amerika'nın efsane borsacısı. Bu kitap bin dokuz yüz yirmili yıllarda biter. Jesse Livermore'un kariyerinin zirvesinde olduğu yıllar. Peki Jesse nasıl öldü? Google'a yazabilirsiniz. Jesse bin dokuz yüz kırk yılında bir otel odasında intihar ederek öldü. Hatta öldüğünde eşine yazdığı mektuptan sizlere birkaç cümle okuyayım. Sevgili Ninam, elimde değil. İşlerim kötüydü. Savaşmaktan yoruldum. Taşıyamıyorum artık. Tek çıkış yolu bu. Aşkına layık değilim. Ben bir başarısızım. Ben bir kaybedenim. Gerçekten üzgünüm ama bu benim için tek çıkış yolu. Tabii ki bu bir ekstrem örnek olabilir ama şunu iddia ediyorum ki manuel trade ettiğiniz zaman sonucu her zaman ve her zaman hüsran olacak. Evet, piyasada kalabilmeniz için bazen kazanmanız gerekiyor. Bazen kazanacaksınız da. Bazen belki çok iyi kazanacaksınız. Ama en sonunda ve en sonunda manuel trade'ın sonu hüsrandır arkadaşlar. Neden? Fizyolojik varlıklarız. yedi yirmi dört açık olan bir piyasayı sürekli takip edemeyiz. Dünyanın en iyi trader'ı bile olsak bu imkansız. Uyumamız lazım, yemek yememiz lazım, temizlenmemiz lazım, ailemizle vakit geçirmemiz lazım. İnsanız, mümkün değil. Ya da çok iyi trade ediyorsun, kârdasın, psikolojine yenileceksin. Kârdayken satmayacaksın, daha fazlasını kazanmak isteyeceksin çünkü. Zarardayken de kaybetmemek istediğin için stop etmeyeceksin kendini. Hatta belki stop emri atadın ticarete başlamadan önce, o stop emrini iptal edeceksin. Başına mutlaka gelmiştir. Ya da ticarete girmeden önce arar mantığıyla stopunu belli ettin, kar alını belli ettin ama piyasa çıkıyor. Hemen kar al emrini iptal ettin. Başına gelmiştir, yapmışsındır bunu. Ve daha sonrasında piyasa birden bir düşmüştür. O rakamsal olarak görmüş olduğun karlar tekrar kayıp olarak hanene yansımıştır. Dolayısıyla biz kendimizi dışarıda tutmamız lazım. Zihinsel emeği başında verip kendimizi daha sonra işin dışına çıkartmamız lazım. Bir borsa spekülatörünün her şeyden önce kendi içindeki düşmanlarla savaşması gerekir. Yani bugüne kadar hep mavi hapı aldınız. Bundan sonra her gün düzenli bir şekilde kırmızı hapı almanızın vakti yaklaşıyor. Bu yolda sizlere rehberlik etmeye hazırım.